Başbakan bugün grupta yaptığı konuşmada partimizi ve onun siyasetini siyasette kullanılabilecek en kötü sözlerden biriyle, kalleşlikle suçladı. Doğrusu ben manası nedir, ne manada kullandı diye baktığımda kalleşin sözlük karşılığının şu olduğunu gördüm. Sözünde durmayıp bir işin yüzüstü kalmasına yol açan, birine gizlice kötülük eden. Acaba biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Kürt sorununu çözme siyasetine eşlik edeceğimize söz mü vermişiz? Onunla ortak bir yürüyüşü mü önermişiz? Onun zor siyasetine biz özgürlük siyaseti takip edilmelidir diye karşılık vermemişiz de zor siyasetine ortak mı olacağız demişiz. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin örneğin Roboski'deki katliamı araştırmasına karışmayacağımızı, buradaki katliamın sorumlularını kulağından tutup ortaya çıkartma işine doğrudan doğruya dahil olacağımızı söylemişiz de bunu mu yapmamışız? Yoksa hükümetin bize bundan geri dönün uyarılarına boyun mu eğmemişiz? Bunlar bizi kalleş yapmaz sevgili arkadaşlar. Bunlar bizi kendi sözünde duran, kendi bildiği gibi kendi mücadelesini sürdüren, bunun sonuçlarına da razı olan, bunun sonuçlarından yüksünmeyen, bundan ötürü kimseye yalvarıp yakarmayan konumu sağlar. O nedenle bu söz tıpkı bütün kem sözler için olduğu gibi sahibine ait olmalıdır. Çünkü işçilere daha çok özgürlük vaadiyle bir anayasa değişikliğine halkı çağıran, burada toplu sözleşme ve grev hakkının sınırını genişleteceğini söyleyen, siyasi grev, lokavt, dayanışma grevi, genel grev, işi yavaşlatma ve direniş yasağı olmayacağını söyleyenlerin şimdi greve kalkıştıkları için Türkiye'nin her yerinde kent meydanlarında işçileri meydan dayağına çektiren, şimdi hava iş kolunda, havacılık hizmetlerinde grev yasağı getirenlerin acaba bu sözlük karşılığı bakımından nerede durduklarına kendilerine sormak istiyorum. Biz neyi diyorsak onu yapıyoruz. Biz hükümet değiliz. Kimsenin siyasetini yürütmüyoruz. O siyasetin tamamen karşısındayız. Dürüstçe, açıkça söylüyoruz. Bu yoldan giderseniz Türkiye'yi de kendinizi de felakete götüreceksiniz. Siz bize kalleş mi diyorsunuz? Önce dönün ve aynaya bakın.